Disiplin sağlayamıyorum diye bana ulaşan çok sayıda insan var. Bana ulaştıklarında kafalarında disiplinli olup yapmak istedikleri birçok şey var. Aynı zamanda neden disiplinli olmadıklarına dair birkaç fikirleri de var. Bana disiplinsiz ve darmadağın bir hayatım var ve bu konuda ne yapacağımı bilmiyorum diyenlerin hemen hemen tamamıyla aramda şuna benzer bir diyalog geçiyor. Karşımdaki bana disiplinsizim, ders çalışamıyorum, işe geç gidiyorum, dükkanı zamanında açamıyorum gibi şeyler söylüyor. Benim ilk sorduğum soru şu. Peki kaçta kalkıyorsun? Genellikle çok geç kalkıyorlar. on, belki daha geç, saat on, sabah on ya da daha geç. Ve sonra da şunu soruyorlar. Geç kalkmam büyük sorun değil mi? Peki kaçta yatıyorsun? Sabaha karşı iki, dört. Bu kadar e, geç saatlerde yatıyorlar. Şimdi burada bu arkadaşların sorunu geç kalkmamak değil, geç yatmak. Gece o kadar geç yattığın zaman sabah erken nasıl kalkacaksın ki? Asıl sorun erken yatmamak. İnsanların büyük çoğunluğu saatlerce çalışıp gece iki üç gibi falan yatmıyorlar. Gördüğüm kadarıyla saat ondan sonra yaptıkları şey sosyal medyada takılmak, internette gezinmek, boş boş YouTube videoları izlemek vesaire. Tamam, belki kitap okuyorsunuz, belki bazı şeyler de yapıyorsunuz arada ama genellikle bu zamanın yüzde doksanı çöpe atılıyor. Eskiden bu çoğunlukla erken kalkmama lüksleri olduğunu sanan üniversite öğrencilerinin veya liseyi bitirip üniversiteye hazırlanan, üniversiteyi kazanamamış, aradaki dönemde yaşayan, yani üniversite sınavına hazırlanıyor ama lisede olmayan arkadaşların sorunuydu. Fakat son dönemde biliyorsunuz evden çalışma norm haline geldi birçok beyaz yaka için ve bu insanlar için de büyük sorun olmaya başladı. Artık bu insanların çoğunluğu da çok geç yatıyorlar ve çok geç kalkıyorlar. Hayatınızda disiplin istiyorsanız ve böyle bir uyku düzeniniz varsa size açıkça söyleyeyim. Bu problemi çözmediğiniz sürece disiplini unutun. Tamam, bazı bohem sanatçılar geceleri bu şekilde yaşayıp verimli olabilirler. Ama büyük çoğunluk bu şekilde başarısız olur. Başarılı insanlara bakarsanız en önemli özelliklerinden biri büyük bir kısmının erken kalkmaktır. Çok erken kalkmaktır. Benim görüştüğüm çoğu insan bu sorunun farkında bile değil. Başka bir şey dinlemek için geliyorlar. Ama ilk konuştuğumuz şey bu oluyor. Çünkü bunu düzeltmeden disiplinli olmak neredeyse imkansız. Evet, asıl sorun geç yatmak. Bunu erken yatmaya ve hep aynı saatte yatmaya çevirmeniz gerekli. Neden hep aynı saatte? Hatta hep aynı saatte yatacaksınız ve aynı süre uyuyacaksınız ki o bir sabit olacak. Çünkü hayatınızdan depresyonu uzak tutmak istiyorsanız, disiplin istiyorsanız hayatınızda böyle bir sabite ihtiyacınız var.
Şimdi okuyacağım bölüm Jordan Peterson Bir Yaşam Rehberliği Bölüm bir yazısından. Bu yazı erkek adam nokta org sitesinde yayınlandı. Ana sayfada arayabilirsiniz. Depresyonla mücadele eden insanlarda sıklıkla gördüğünüz bir şey ki depresyonun nedeni konusunda çok genel bir önerme ortaya koymuyorum. Zira depresyonun bir sürü nedeni var. Bu insanların hayatında yeterince düzen olmuyor. Hayatın ağırlığında ezilmeye, ağırlığı altında ezilmeye meyilliler. Örneğin birileri bana gelip depresyonda olduğunu söylerlerse onlara her zaman standart bir soru setini sorarım. İşin var mı? Eğer bir işin yoksa toplumumuzda cidden başın beladadır zaten. Öncelikle biyolojik ritminiz sapıtır. Zira akşam belli bir saatte yatmak ve sabah belli bir saatte kalkmak için bir nedeniniz yoktur. Çoğu insanın her gün aynı saatte uyanmamaları, yataktan kalkar kalkmaz depresyona girmeleri için tek başına yeterlidir. Özellikle de öğleden sonra uyuklamaya başlarlarsa. İdeal zaman on bir, yani gece yatmak için, ama on otuz da olabilir. Eğer on birde yatıp yedi saat uyursanız sabah altıda kalkabilirsiniz. Sabah altıda kalktıktan sonra on iki otuz gibi otuz dakika, bir saat arası otuz dakika daha iyi. Öğlen uykusu yapabilirseniz bu da süper olur. Sabah bilinciniz yeni açılırken özellikle de gece geç yatmışsanız kendinizi yataktan çekip çıkaramayabilirsiniz. Gece erken yatma konusunda daha fazla kontrolünüz var. Ama hemen heveslenmeyin. Daha fazla kontrolünüz var ama bu birçoğunuz için kolay değil. Çoğunuz gece sosyal medya, Netflix, mesajlaşma gibi artık bağımlılık olan alışkanlıklar geliştirmiş vaziyettesiniz. Bunların varlığında erken yatmanız çok zor olacaktır. Bunun için genellikle şu tavsiyeyi veriyorum. Eğer on birde yatacaksanız saat ondan itibaren bilgisayarı, cep telefonunu, televizyonu kapatın. Saat ondan sonra bunlar yok. on birde ışıkları söndürün, cep telefonunuzu uzağa koyun ve yatağa girin. Cep telefonunuzun hiçbir uyarısı açık olmasın. Uykuya dalamazsanız bile yataktan çıkmayın. Biraz televizyon izleyeyim, Instagram bakayım, internette bir şeyler okuyayım, uykum gelir diye düşünmeyin. Tavana bakın, pencereden dışarı bakın, gözlerinizi kapayıp koyun sayın ama on birde yatağa girip bire kadar uyuyamıyorsanız bu aradaki dur-, aradaki zamanda uykum gelsin diye ışık saçan bir alete bakmayın. Yani bilgisayara bakmayın, televizyona bakmayın, cep telefonuna bakmayın. Işık sizin uyku ritminizde çok önemli bir etken. Gece ışık görürseniz, özellikle bu mavi ışığı görürseniz uykunuz darmadağın olur. Ama aynı şekilde ışık açıp kitap falan da okumayın. Yatağa girin, yatın. Sıkıcı bir şey belki ama bir süre sonra en azından sabah da erken kalkmaya kendinizi zorlarsanız zaten uyuyacaksınız.
Birçoğunuz bir sıkıntıdan dolayı gece ayakta, o nedenle bu dediğimi yaparken çok zorlanacaklar. Zira bu kişilerin temel motivasyonlarından biri canlarını sıkan şeyi düşünmekten kaçmak. İnternet, bilgisayar, cep telefonu bu işe yarıyor genellikle. Canlarını sıkan bu şeyi düşünmelerini engelliyor. Bir çeşit uyuşturucu gibi. Akşam saat altıdan sonra kahve ya da çay da içmeyin. Yatmadan otuz dakika meditasyon yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Erkek Adam nokta org sitesinde temel bir meditasyon tekniği var. Onu da ararsanız bulursunuz. Meditasyon nasıl yapılır gibi bir yazı. O meditasyonu yapabilirsiniz mesela. Tekrar ediyorum. Gece çalışan biri değilseniz, her gün aynı saatte erken yatıp erken kalkmadan, arada bir tabii bir şeyler yetiştirmek için üç dört gün arka arkaya sabahlamanız gerekebilir. Ondan bahsetmiyorum. Genel düzeninizden bahsediyorum. Bunu yapmadan başarılı olma şansınız çok düşük. Disiplinli olmanız neredeyse imkansız. Disiplinsiz biriyseniz ve uyku düzeniniz kötüyse ilk uğraşmanız gereken, ilk sabitlemeniz gereken ve düzeltmeniz gereken şey uyku düzeni. Bu videonun yazısı disiplin, erken yatmak ve uyku düzeni olarak erkek adam nokta org sitesinde yayınlandı. Disiplin konusunda daha fazla videolarda yapacağız. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar kanalı düzenli takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Aşağıda bir çan şekli var. Ona basarak da notifikasyonları açabilirsiniz. Böylece yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sorularınız olursa videonun yorumlarında veya erkek adam nokta org sitesinde sorabilirsiniz.